Arkadaşlar hepinize merhaba. Tüm mahkum ailelerine selam olsun. Daha öncesinde 9. yargı paketi ile ilgili yorumlamalarda, işte haber kaynaklarındaki incelemelere göre bir bilgilendirmede bulunmuştum. Şimdi tekrardan yaptığım incelemelerle birlikte, özellikle yapay zeka ile birlikte yaptığım incelemelerle birlikte sizlere bilgi vereceğim. Haber kanalları olsun, yapay zeka olsun. Bunlarla genel bir bilgilendirme yapmak istiyorum size. Şu şekilde söyleyeyim. 10. yargı paketi özellikle mahkum ailelerinin çoğu taleplerini karşılar türden olacak. Öyle söyleyeyim. Yani yüksek bir sayıda mahkumun tahliye edileceği şu an bu pakette açık. Onu söyleyeyim. Peki 10. yargı paketi ne zaman meclise gelecek? Onunla ilgili bir hesap yaparsak, daha öncesine bakarsak, 9. yargı paketine bakarsak 3 Temmuz 2024 yılında meclise sunulmuş. 8 Kasım 2024 yılında başkanlıkta onaylanmış. 14 Kasım 2024'te de resmi gazetede yürürlüğe girmiş. Yani buna göre bir hesap yapacak olursak meclise sunulduktan 4 ay sonra onaylanması gerekir. Tabii ki bu bir zorunluluk değil. Yani istenirse bir ayda da, bir haftada da, iki haftada da onaylanabilir. Yani bunun bilincinde olalım. Ona göre yani yorum yapalım. Şimdi şöyle, 31 Temmuz Covid yasasında sadece cezası kesinleşmiş olanlar yararlanıyordu. Şu anda cezası kesinleşmiş olmasa bile 31 Temmuz 2023'ten önce mahkemesi açık olanlar yani bu paketle birlikte Covid yasasından faydalanabilecek. Covid yasası neydi? Hemen onunla ilgili bir bilgilendirme yapayım. Covid yasası denetime çıkmasına 3 yıl kalanları yani tahliye ediyordu. O şekilde açıklamak daha mantıklı olur. Denetime 3 yılı kalanlar direkt tahliye oluyordu. Bunu bu arada tek başıma değil, yapay zeka aynı zamanda haber kanallarından aldığım bilgilere göre size yansıtıyorum. Yani 4'te 4'ler peki bu paketten faydalanır mı? Şu şekilde bakmak gerekiyor. 4'te 4'ler şu anda 10. yargı paketinde var. 4'te 4'ler 4'te 3'e çekilecek. Ama 4'te 3'e çekildiğinde mahkumlara yani çift mükerrerlere denetim hakkı mı verilecek, şartlı tahliye hakkı mı verilecek? Eğer denetim hakkı verilirse 4'te 4'ler 4'te 3'e çekildiğinde 31 Temmuz Covid yasasından faydalanır. Ancak denetim hakkı verilmezse, şartlı tahliye verilirse, örnek veriyorum 4 yıl ceza alan birisi çift mükerrerden 3 yılını yattıktan sonra eğer iyi halli ise direkt olarak tahliye edilir. Yani bu 31 Temmuz Covid yasasından faydalanması için şu an 4'te 4'te taslakta ne şekilde hazırlandı onu hiçbirimiz bilmiyoruz.
Yani meclise geldikten sonra, tartışmaya, komisyona geldikten sonra, özellikle resmi gazetede yayınlandıktan sonra zaten net bir bilgi çıkar. Ama 4'te 4'ler kesinlikle var. Yani bilinen bir haber kanalı bir röportajında taslakta 4'te 4'lerin olduğunu, kesinlikle olduğunu bildirmişti. Yani haber esnasında bildirmişti. Yani 4'te 4'ler kesinlikle pakette var. Ama bu şartlı tahliye olarak mı olur? Yoksa denetim hakkı olarak mı olur? Bu şu anda tartışma konusu. Şu şekilde söyleyeyim. 4'te 4'ler 4'te 3'e çekilip eğer denetim hakkı verilirse, nitekim bu daha iyi. Yani çoğu kişi, çoğu mahkum ailesini sevindirir. 4'te 4'ler 4'te 3'e çekilip denetim hakkı verilirse 31 Temmuz Covid yasasından yararlanır. Yani yapay zeka ile birlikte yaptığımız hesaplamaya göre direkt olarak tahliye edebilme, yani tahliye olabilme ihtimali bir hükümlünün çok yüksek olur. Örnek veriyorum, 4'te mesela 31 Temmuz Covid yasasından yararlanacak. Cezasının denetime çıkmasına 3 yılı kalmış. Direkt olarak tahliye olabilme bir şansı olacak. Veyahut da 1 yılı kalmış, direkt olarak tahliye olabilme şansı doğacak. Yani bunun bilincinde olalım. 31 Temmuz Covid yasasından yararlanması için kesinlikle 4'te 4'lere denetim hakkı verilmesi gerekir. Şartlı tahliye ayrı bir şeydir. Şartlı tahliye 4 yıl ceza almışsa, cezasının bitmesine 3 yıl kalmışsa, pardon, cezasının bitmesine 1 yıl kalmışsa, iyi halli ise direkt olarak tahliye edilir. Denetim hakkı direkt denetime çıkmasına 3 yıl veyahut da daha az kalmışsa direkt olarak tahliye olur. Covid yasası eğer uygulanırsa, denetim hakkı gelirse 4'te 4'lere. Şu anda yapabileceğim bilgilendirme bu kadar. Daha fazla araştırma içerisindeyim. Daha yoğun araştırma içerisindeyim. Kanalımı takip edin. Videolarımı beğenin. Özellikle çok yorum atın. Ben de daha fazla bilgilendirme yapabileyim. Hepiniz seviyorsunuz. Hoşça kalın.